Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Superman Duelist Stickman oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi karşı takımın şeyini ayarlayacağız. Karşı takımın silahını ayarlayalım arkadaşlar. Karşı takımın silahı bu olacak ancak bizim silahımız çok havalı bir silah olacak. Bizim silahımız tabii ki de hammer olacak. Yani bu çekiç olacak. Rengimiz tabii ki de turuncu. Şapka da yapalım kendimize. Şapkamız da kral tacı olsun. Hadi o zaman. Bunun da rengi de ba e, turkuaz yapalım işte. Her neyse. Hadi başlayalım. Gel buraya, gel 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 gel. Ah! Yendim. Gel buraya, gel buraya. Oo abi çok fena saldırıyor bu. Hayır hayır hayır. Gel buraya. Hadi lava atacağım bunu. Oo. Kazandım. Şimdi üçüncü. Oh! Bekle, şunu aşağı atmayı deneyeceğim. Gel buraya. Dur dur, hadi aşağı atacağım bunu. Ay, hayır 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 hayır. Aa, aşağıda bir yer varmış. Yes, kazandım. Gel buraya. Hayır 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 ya. Kaybettim. üç bir. Gel buraya. Oo. Kazanacağım. O adam nasıl sıkıyor lan orayı? Gel lan buraya. Uçuyorum. Aha. Yine ben kazandım. Gel lan buraya. Adam yine kaybetti. Bu sefer böyle bir yerdeyiz. Aha. Hadi. Hayır. Hayır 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 ya. Yine kaybettim. beş iki yeniyor bu beni. Hoppala. Hadi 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 hayır. Yes, kazandım. O ateş işi tamamen deyince kaybediyor arkadaşlar. Bu oyunu da eskiden çok oynardım. Yani en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Ve aşırı bayılırım. Aşırı aşırı eğlenceli.
Hadi. Oo, adam aşağı düşecek. Hadi. Kazandım arkadaşlar. Ve bundan sonra artık bırakalım arkadaşlar. Şunu aşağı atarsam tamam. O ne lan öyle? Abi ben bunu nasıl öldüreceğim? Bu ne lan? Oo, buradan yukarı çıkılıyor. Uy. Kazandım. Bu sefer vurarak kazandım. Gel buraya. Hadi. Hadi aşağı düş. Hayır ya, ben düştüm bu sefer. Bir dakika, ben mi kazandım? Oo, yine kazandım. Abi kazanmak çok kolay oluyor. Yine aynı haritaya, yine aynı haritaya geldik. Abi nasıl yeniyor ya? Çocuk da bayağı iyi oynuyormuş ama. Hadi. Hadi. Oha, çıktı. Kazandım yine. Hoppa. Ben mi kazandım? Evet, ben kazanmışım. Kafayı, kafayı yiyecek bu çocuk. Hadi. Hadi bu ateşli yere de. Ay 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 ay. Kazandım galiba. Öyle görünüyor. Oo. Ben bu savaşı bitirme, bitiririm arkadaş. Gel lan buraya. Oo, yeah. Hayır. Ya yine kaybettim ya. Hadi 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 aşağı aşağı hadi. O, farkında mısınız arkadaşlar? Aşağıda düş. Yani arkadaşlar aşağıda düşünce şey oluyor. Böyle. Direkt havaya uçuyor. Hayır hayır hayır. İzin vermeyin. Ya öf ya. on üç kere kazandım şu anda. Hadi hadi aşağı düş aşağı düş aşağı düş aşağı düş. Aşağı düşüreceğim bunu. Hayır. Eren yükseliyor. Hayır. Oh. Bir de ben kazandım. Bu arada altı kere yenmiş ama bu çocuk da bayağı iyi oynuyor. Hoppa. Hadi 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 aşağı aşağı nereye? Aşağı gidiyorsun.
Ya yine kazandım ya. Gel buraya. Hui. Hayırdır? Evet. Şimdi hoppala. Evet, şimdi gelmeye çalışacağım. Hayırdır oğlum siz? Evet arkadaşlar, burada bırakıyorum, bekleyin. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi altmış bir tane altınımız var. Burada görmüş olduğunuz gibi bazı eşyalar var. Hemen bu eşyalardan şunu alacağım. Bu, her, bu zaten arkadaşlar aslında eskiden vardı. Ama şey yapıyorlar, hep saklıyorlardı. Bu olsun abi, eski haritalardan olsun. Player. Ha, evet. Evet. Bunu da silahını seçelim. Ama bunun zaten bir sürü silah var ya. Tamam. Hadi başlayalım. Gel lan buraya. Oo! Adam uçtu gitti baksanıza. Lan nasıl geri geldi bu? Oho! Hadi hadi hadi. Ne oluyor oğlum? Kaybettim ya. Bekle lan, ben sana soracağım. Hayırdır ha? Hayırdır? Ya nasıl yeniliyor bu ya? Hadi hadi yukarı yukarı. Sen yukarı çıkıyorsun hadi. <laughs> Yukarıda takılı kaldı. Lan nasıl?
Doğru dedim sanırım. Veda etmeden, haber vermeden yola çıkmak olmaz. Olmaz. Olmaz.
Oo, kazandım.
Yapamayız abi. Hazır evi ayrı ayrı. Sonra belki gidersin,
Ya nasıl ya?
Lütfen abi ya.
Veda etmeyi değil, gerçeği söylemeye gideceksin.
Bilmiyorum ne yapsam.
Zerrin, ben yeni kararlardan vazgeçtim.
Hadi.
Bu yemekte bulunduğumuz bu mahallede. Seyfi öyle bir oyun oynayacağız ki ateş kuşlara bulaşmak neymiş öğrenecek.
Oo, adam uçtu.
Çaresi kalmadı. Gideceksiniz.
Lan nasıl benim canım azaldı? Ha, kazandım. Arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle bir video sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, görüşürüz.